Sevgili izleyenlerimiz, 2018'den bu yana Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetiliyoruz. Peki hukukta, yönetimde neler getirdi, neler götürdü örnekleriyle yaşıyoruz, görüyoruz. Şimdi ekonomiye yansımalarına bakma zamanı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin. Mesela son 3 yıla baktığımızda borç stoku 1 trilyon lira artmış durumda. Mesela Temmuz ayında en yüksek ikinci bütçe açığı verildi, 43 milyar lira. Daha fazlası da var. Sayın İbrahim Çanakçı ile DEVA Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı ile konuşacağız. Sayın Çanakçı merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba Ülke Hanım, hoş bulduk.
Hemen başlayalım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi 2018'de devreye girdi. 2021 yılı içerisindeyiz.
Evet.
Sadece 3 yıldan bahsediyoruz. Ama bu 3 yıl içerisinde ekonomiye yansımalarının galiba veriler bize çok olumlu olmadığını gösteriyorlar. Sayın Çanakçı, sizin tablolarınız, verileriniz de var bizde. Numaralandırılmış bir şekilde. Onların üzerinden de izleyicilerimize aktarabilirsiniz.
Evet. Tamam. Çok teşekkür ediyorum Ülke Hanım.
Rica ederiz.
Dediğiniz gibi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi için onu değerlendirmek için elimizde yeteri kadar veri oluşmuş durumda. Baktığımız zaman aslında şöyle bir tablo görüyoruz. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'nin büyüme hızını düşürdü. İşsizliği artırdı. Enflasyon canavarını hortlattı. Hayat pahalılığını dayanılmaz hale getirdi. Ülkece fakirleştik, yoksulluk derinleşti, yaygınlaştı. Makroekonomik ve finansal dengeler ciddi anlamda bozuldu. Şimdi özeti bu. Şimdi tek tek birinci slayttan başlayarak rakamlar da üzerinden gidersek mesela büyüme hızını ele alalım. Tabii bu yıl özellikle bu geçen yıldaki baz etkisi nedeniyle yüksek bir büyüme gerçekleşecek. Yani ikinci çeyrekte yüksek bir büyüme göreceğiz 1 Eylül'de açıklandığı zaman. Yılın tamamında da %6, %8 civarında büyüme bekleyenler var. Hükümet de bununla övünüyor ve övünecek. Ama bu gerçekçi mi, doğru mu? Buna biraz daha uzun dönemli bakmak gerekiyor. İşte yansıda görüyorsunuz. Bu yıl büyüme %6 bile olsa 2018-2021 döneminin 4 yılın ortalama büyümesi %3. Bakın 4 yılın ortalama büyümesi %3. Türkiye yine yansıda görüyorsunuz 2002-2017 döneminde %6'ya yakın bir büyüme gerçekleştirdi. Yani küresel krize, Avrupa bölgesi krizi, Fed'in 2013'te para musluklarını sıkılaştırması gibi olaylara rağmen 2002-2017 döneminde %6'lık büyüme gerçekleşti. Bu Cumhurbaşkanlığı sisteminde bu yarı yarıya düştü. %3'e düştü. Hani %8'lik bu yıl için büyüme bile olsa 4 yılın ortalaması %3,5. Yani bu sistem Türkiye'yi düşük büyümeye mahkum etti. Bunun özeti budur.
Evet.
Büyüme tarafında tablo bu. Peki işsizliğe geçelim. Yani istihdama geçelim. İkinci slayda geçelim.
Bakın yine yansıda çok net bir şekilde görüyorsunuz. O kırmızı dik çizgi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini gösteriyor.
Hı hı.
İstihdam o döneme kadar artarken o dönemden sonra istihdamda çok ciddi bir gerileme var.
Evet.
Bakın son aylarda bir miktar yine dediğim gibi baz etkisiyle bir toparlanma olsa bile istihdam şu anda en son açıklanan rakam Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildiği dönemdekine göre 1 milyon daha düşük. Yani 1 milyon kişi işini kaybetmiş durumda.
Evet.
Daha az istihdam söz konusu. Bir sonraki yansıya geçersek orada aslında geniş işsizlik oranını veriyoruz. Atıl iş gücü oranı. Bakın bu rakam da çok çarpıcı Ülke Hanım. Yine 2018'e kadar %17 civarında seyreden geniş işsizlik, yani bu dar tanımlı işsizlik ve diğer işsizlerin hepsini içine alan en geniş kapsamlı işsizlik göstergesi.
Evet.
Orada %17'den %27'ye çıkış var. Yani 10 puanlık bir çıkış, artış söz konusu.
Evet. Sayın Çanakçı, bu kırmızı düz çizgi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin başladığı tarihi gösteriyor değil mi bize?
Evet, evet.
Hemen sağa doğru baktığımızda işsizliğin yükseldiğini o eğriyle birlikte görüyoruz zaten.
Aynen.
Sayın Cumhurbaşkanı çok iyi noktadayız işsizlikte diyor.
İşte iyi nokta bu mu?
İyi nokta bu mu acaba?
Yani iyi nokta 10 puanlık geniş işsizlik oranında artış. Bakın bu çok korkunç bir rakam.
Evet.
Hele bunun alt kırılımına girersek Ülke Hanım, durum daha da vahim. Yani genç işsizliğe ve kadın işsizliğine bakarsak orada tablo çok daha vahim durumda. Şimdi bu hükümet, bu sistem enflasyon canavarını hortlattı. Bir sonraki yansıya geçelim, bunu görelim. Bakın üretici fiyatları artışı Temmuz sonu itibariyle %45. AK Parti devraldığında ne kadardı? %33'tü. Yani devraldığından çok daha yüksek bir üretici fiyatları artışıyla karşı karşıyayız. Bakın bu tabloya bakın. Bu tabloda üretici fiyatları artışının yıllık bazda eksi olduğu dönemler var. 2009 yıllarında ve burada %2'ye kadar düşmüştü üretici fiyatları artışı. Öyle dönemler var. Yani buralardan alıp bu Cumhurbaşkanlığı sistemi yine baktığınızda %45'lere kadar çıkarmış durumda. Tabii bir sonraki yansıda bu üretici fiyatlarıyla tüketici fiyatları makasını görüyoruz. Bakın %25 tarihi rekor. Hiçbir dönemde bu kadar üretici fiyatlarıyla tüketici fiyatları arasında makas bu kadar açılmış değil.
Evet.
Bu ne demek? Enflasyon üzerindeki baskı önümüzdeki dönemde de devam edecek. Tüketici fiyatların üzerindeki baskı devam edecek. Ve enflasyon canavarı gerçekten ciddi anlamda hortlamış durumda ve hükümet burada maalesef üzülerek söylüyoruz, herhangi bir başarı ortaya koyamıyor.
Yani büyümeyi söyledik, işsizliği söyledik, hayat pahalılığını söyledik. Biraz önce siz zaten haberinizde güncel yansımalarını da paylaştınız.
Evet.
Peki bunlar ne demek? Bütün bunlar ülkece fakirleşmemiz demek. Yani işsizlik, düşük büyüme ve hayat pahalılığı fakirleşme demek, yoksullaşma demek. Bir sonraki yansıya geçtiğimizde zaten ne kadar fakirleştiğimizi göreceksiniz. Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla dolar cinsinden 2013'te 12.600 dolarlara kadar çıkmıştı. Bakın bu sistemde 8.600 dolara geriledi geçen yıl sonu itibariyle. Yani 4.000 dolar civarında fert başına milli gelirde bir azalma yaşadık. Bu ne demek? Ülkenin fakirleşmesi demek. Bir sonraki yansıda zaten bunu çok daha çarpıcı bir şekilde görüyoruz. Bu yoksul sayısını gösteriyor Ülkü Hanım. Dünya Bankası'nın hesaplamalarına göre bütün ülkeler için Dünya Bankası bu çalışmayı yapıyor. Yani günlük 5,5 dolar, bu da kabaca zaten 50 lira civarında bir şey demektir. Aylıkta 1500 lira demektir.
Evet.
Yani zaten yoksulluk sınırını dikkate alırsak, yoksulluk sınırının da 2900 lira civarına yükseldiğini dikkate alırsak bu rakam bile aslında çok düşük bir rakam. Bu düşük rakama rağmen bakın yoksul sayısı Türkiye'de 7 milyona kadar gerilemişti 2018'de. Bu sistem altında 2 yılda 10 milyonun üzerine çıktı. Yani 3.2 milyon yoksul sayısı arttı. İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin Türkiye'yi karşı karşıya getirdiği tablo bu. Şimdi bunlar makro göstergeler. Bir de tabii ülkenin finansal ve mali dengeleri var Ülkü Hanım. Bunlar da bu sistem altında ciddi anlamda bozuldu. Şimdi bir sonraki yansıda zaten bunu görüyoruz. Bu Merkez Bankası'nın rezervleriyle ilgili. Hani bu 128 milyar tartışmasını çok konuştuk.
Tabii. Tabii.
Bunun net olarak yansıdığı tablo bu. Bakın Türkiye'de Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu, yani Merkez Bankası'nın döviz varlıklarından döviz yükümlülüklerini çıkardığımız zaman ortaya çıkan net döviz pozisyonu uzunca yıllar pozitifti ve 40 milyar dolar civarında bir pozitif rakamdan bahsediyoruz. Bakın bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra düşüşe geçiyor ve 2020 yılının Mart-Nisan aylarında da eksiye dönüyor ve eksi 60 milyarlara kadar geriledi. İşte şu anda da eksi 55 milyar civarında net döviz pozisyonu. Bu ne demek? Türk lirasının korumasız hale gelmesi demek. Türk lirasının kırılgan hale gelmesi demek. Ülkemizin risk priminin yükselmesi demek. İşte mali dengelerde de, özellikle parasal dengelerde de böyle bir tablo söz konusu. Aslında bir sonraki tablo bunu gösteriyor. Yani Merkez Bank reel döviz kuru endeksine baktığımız zaman bir sonraki slaytta bunu net bir şekilde görüyoruz.
Bakalım ona da.
Bakın bu reel kur endeksi TÜFE'den ayıklanmış kur seviyesini gösteriyor. 1994 ve 2001 krizlerinin bile altında Türk lirası reel olarak. Yani tarihi en düşük seviyesine düşmüş durumda. Yani adeta paramız tabiri caizse pul haline gelmiş durumda. Şimdi bu hükümet, bu sistem, yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi hazinenin ve kamu maliyesinin dengelerini de ciddi şekilde bozdu Ülke Hanım. Bir sonraki yansıda bunu görüyoruz. Bakın hazinenin döviz cinsi iç borcu 30 milyar dolarlardan alındı ve sıfırlandı 2012 yılında. Tabloda net bir şekilde görüyorsunuz. Uzunca yıllar sıfır olarak devam etti. Bu sistemle beraber 2018'den itibaren tekrar arttı ve 36 milyar dolara kadar çıktı. Bu ne demek? Yani Türk lirası 1 lira değer kaybettiğinde hazine durduğu yerde 36 milyar lira yükle karşı karşıya geliyor. Sadece bu nedenle, sadece bu nedenle. Yani 36 milyar düşük bir rakam mı? Tüm çiftçilerimize verilen rakam, bir yıl boyunca verilen rakam 22 milyar lira. Onun neredeyse 1,5 katı kadar bir maliyet. Şimdi yine bir sonraki yansıya geçersek, burada hazinenin borcu biraz önce işte şöyle söyleyeyim Ülke Hanım. Cumhurbaşkanı ne dedi? Bana yetkiyi verin dedi. Bu faizle nasıl uğraşılır size göstereceğim dedi. Peki şimdi bakalım. Yani tablo ne olmuş? Faizle uğraşılmış mı? Faizle uğraşılarak bir başarı elde edilmiş mi, edilmemiş mi? Net bir şekilde bakalım. Bakın bu bütçenin faiz ödemelerini gösteriyor. Ta 2017 yılına kadar 50 milyar civarında dalgalanıyor. Bakın 50 milyar civarında faiz ödemeleri dalgalanıyor. Yani bu yıl, yani 2021 yılında hükümetin öngörüsü 180 milyar. Bakın 50 milyar civarında seyreden faiz ödemeleri 3,5 kattan fazla artarak bu yıl sonunda 180 milyara ulaşacak.
Evet.
Yani faizle uğraşmak, faizle uğraşıp başarılı olmak buysa bizim söyleyeceğimiz bir şey yok. Tablo ortada. Bakın 50 milyardan 180 milyara çıkmış bütçenin faiz ödemeleri. Bir sonraki yansıda sizin biraz önce değindiğiniz tablo işte borç. Bakın Türkiye 2018'de bu sistem başladığında Türkiye'nin toplam borcu, hazinenin toplam borcu 970 milyar liraydı. Şimdi en son açıklanan rakam, yani Haziran itibariyle 2 trilyon 27 milyar. Bakın iki katından daha fazla artmış durumda. Türkiye Cumhuriyeti'nin başlangıcından Cumhurbaşkanlığı sistemine kadar Oluşan borcun iki katından fazlası borç bu 2,5 yıllık dönemde oluşmuş durumda. Şimdi bir diğer hemen yansıya geçersek orada da yine Türkiye'nin brüt dış borcunu görüyoruz. Bakın AK Parti görevi devraldığında %54'tü, %61,8'e çıkmış durumda. Yani bu hükümet, bu sistem hem onlar da yani orada da yine bu sistemle beraber ciddi bir bozulma söz konusu. Yani hem faizler artmış hem borçlar artmış. Aslında bir sonraki yansı durumu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın şimdi bu merkez bankalarının politika faizleri. 30 tane ülke var bu yansıda. Arjantin en yüksek, Arjantin'den sonra ikinci en yüksek biziz, %19. Bizden sonra en yüksek Rusya, Rusya bile bizim üçte birimiz kadar faiz ödüyor. Yine bu tabloda görüyorsunuz birçok ülkede faizler %1'in altında sıfır ve hatta Danimarka, Japonya ve İsviçre'de eksi faizlerden söz ediyoruz. Yani şöyle söyleyelim Ülke Hanım, bakın faizlerle ben nasıl uğraşılır göstereceğim diye yola çıkıldı. Türkiye dünyada en yüksek faizi veren ülkelerden biri haline geldi. Gerçekten çok üzücü bir durum. Yani gerçekten bunu söylerken yani bir ülke vatandaşı olarak içimiz kan ağlayarak söylüyoruz.
Evet.
Yani bu sistemin bizi nereye kadar, nerelere kadar getirdiğini aslında bu tablolar ortaya koyuyor.
Peki Sayın Çanakçı, bu noktada Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tüm bunları nasıl yaptı? Bu kadar ekonominin kötüye gidiş tablolarını ardı ardına sizler sundunuz. Peki alınan ekonomiye yönelik yanlış kararlar, kötü ekonomi yönetimi, kötü olan tabloların iyi gösterilmesi ya da ekonomi yönetiminin tek kişiye bağlı olması en büyük etken neler ya da hepsi birden mi etkenler arasında?
Hemen son iki yansıyı da gösterelim.
Tabii, buyurun.
Ülke Hanım, ona hızlıca cevap vereyim.
Tabii.
Şimdi bu kadar yüksek faiz vermemize rağmen ne vatandaşlarımızın ne de yabancı yatırımcıların Türk lirasına ve aslında Türkiye'de yatırım yapmaya güvenlerinin geri gelmediğini görüyoruz. Bakın bu dolarizasyonu gösteriyor. %50'lerin üzerinde dolarizasyon alındı. %27'lere kadar düştü ve yine bu sistemle beraber tekrar %50'nin üzerine çıkmış durumda. Yani bu ne demek? Yüksek faize rağmen vatandaşlarımız birikimlerini Türk lirası yerine yabancı para cinsinden tutmaya devam ediyor.
Evet.
Aslında bir sonraki grafik çok daha çarpıcı.
Bu da gayrimenkul hariç net doğrudan yatırımları gösteriyor. Yani yabancıların Türkiye'de yaptığı yatırımlarla bizim kendi yatırımcılarımızın yurt dışında yapmış olduğu yatırımların net tutarını gösteriyor. Bakın bu tutar 20 milyar dolarların üzerinde pozitifti. Yani yabancılar Türkiye'de çok daha fazla yatırım yapıyordu. Doğrudan yatırım yapıyordu. Yani bunlar fabrika, tesis yatırımları, doğrudan yatırımlar. İlk defa bakın burada görüyorsunuz, ilk defa işte geçen yılın sonlarından itibaren eksiye geçti. O kırmızı çizgi sıfır noktası eksiye geçti. Bu ne demek? Yani yabancılar Türkiye'de yatırım yapmak istemedikleri gibi kendi yatırımcılarımız yatırımlarını yurt dışında yapıyorlar. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani bu sistem özetle Türkiye'yi demokrasi alanında zaten hiç konuşmamıza gerek yok. Özgürlükler alanında, adalet, hukuk, şeffaflık, hesap verebilirlik alanında 10 yıl, 20 yıl, hatta bazı konularda 30-40 yıl geriye götürdü. Ekonomide de maalesef işte biraz önce anlattığımız göstergeler üzerinden baktığımız zaman birçok alanda 10 yıl, 20 yıl bir geriye gidiş söz konusu. Şimdi sizin sorunuzun cevabı hepsi diyebilirim.
Hı hı.
Ülke Hanım, hepsi diyebilirim. Şimdi bu sistem ortak akıldan, istişareden, kurumsal akıldan uzaklaşmayı beraberinde getirdi. Yani bu sistem öngörüldüğü gibi, beklendiği gibi veya iddia edildiği gibi işleri hızlandırmadı. En ufak mikro düzeydeki kararlar bile aslında tek kişinin imzasına, tek kişinin kararına bırakıldı. Tabii bu beraberinde ne oldu? Sık sık yanlışlıklar yapılmasını beraberinde getirdi. Bunun onlarca örneğini yaşadık. Yani bir mevzuat çıkıyor, ertesi gün mevzuatın yanlış olduğu görülüyor.
Evet.
Çek yasasında bunu çok net bir şekilde gördük. Yani mevzuat istikrarı kalmadı, politika istikrarı kalmadı, işler hızlanmadı, bilimsel yaklaşımdan uzaklaşıldı. Tabii yine bu sistemle beraber kurumsal kapasite de ciddi şekilde zayıfladı. Yani liyakatin yerini tabii ki başka parametreler aldı. Kamu kurumlarında ciddi kapasite zayıflamaları ortaya çıktı. Tabii bu sistemle beraber Ülke Hanım, ülkenin açıkçası büyüme modeli de değişti. Yani bu ranta dayalı, inşaata dayalı büyüme, bu adil rekabetten uzak, fırsat eşitliğinden uzak büyüme modeli kökleşti. Bu da beraberinde bu sonuçları çıkardı.
Evet.
Zaten bu sisteme geçilirken biz hep söylüyorduk.
Dünyanın bütün ülkelerine baktığımızda, bu geçmiş tecrübeleri açıkçası incelediğimizde bu sistem altında hele hele biz buna bir anlamda ucube sistem diyoruz. Çünkü ne tam başkanlık sistemi ne tam parlamenter sistem, arada böyle bir sistem. Yani bu sistem altında başarı elde etmek mümkün değil. Zaten dünya örnekleri de bunu ortaya koyuyor. Yani şöyle baktığınız zaman, birçok göstergeye baktığınız zaman, yani ilk 20'de, en iyi ilk 20'de başkanlık sistemiyle yönetilen ülke yok. Amerika Birleşik Devletleri'ni hariç tutarsanız.
Evet.
Son 20'de de parlamenter sistemle yönetilen ülke yok. Yani bu ampirik çalışmalarla ortaya konulmuş durumda. Bunu tekrar tekerleği yeniden keşfetmenin anlamı yok. Bu belliydi. Yani Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur deniliyor. Bu sonuçların geleceği zaten belliydi. Biz bunları hep söylüyorduk. Deva Partisi olarak da dile getiriyorduk. Ve maalesef bugün geldiğimiz noktada bunun böyle olduğunu da acı bir şekilde tecrübe etmiş olduk.
Evet, Sayın İbrahim Çanakçı, çok teşekkür ediyorum. Bizi bilgilendirdiniz. Sağ olun efendim.
Ediyorum. Sağ olun.